İstanbul'a gel.
Görünüyor değil mi şu anda? Burası güzel Kemal.
Evet.
Bir keşif yapalım. Nereye kurulacağız, ne yapacağız?
Tamam. Abi.
Düşme. Şöyle bir bakalım. Bak burası iyi. Buraya konuşlanırız. Abi her yer çöp ya.
Aynen. Ama bunları toplarız herhalde abi.
Evet, burayı toplayalım. Çöp. Yazık günah, çöplük olmuş burası.
Aynen. Derede bile bir sürü çöp var.
Evet Kemal.
Arapça bir şeyler de var. Bu ne acaba, Bilal abiye sorayım ben bunu. Tütün yaprağı mı?
Buraya bak ya.
Şey, sigara için gereken. <laughs> Senin bilgi seviyesi. Şimdi atsak bir şey olmuyor yani. Evet. Bu kadar çöp çıktı. Yaklaşık bir en az on kilo falan var.
Çadırı nereye kuralım abi?
Abi çadırı şuraya mı kuruyorduk, kursak?
Şunu açıyoruz. Geçenki gibi Kemal. Tamam. Alta bak.
Tamam. Tamam.
Sık. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kenarlarını çekiyor muyuz? Kapatıyor muyuz duvarı?
Vallahi hiç kapatasım gelmedi.
Aynen, daha güzel böyle.
Böyle daha güzel, evet.
Ateş gene bu ortada yansa daha iyi olacak gibime geliyor.
Tamam. Odun toplamaya gerek var mı?
Bakacağız işte ona da. Kemal, ağaç keseceğim.
Tamam.
Ee, ama tabii biliyorsun bizde öyle yaş ağaç kesmek yok. Yere düşmüş dal, budak, kuru, kopmuş, kırılmış ağaçları keseceğiz. Çıralanmış. Bundan çıkmaz. Bu kuru bir ağaç. Bundan keseceğiz biraz.
Tamam.
Bunları buradan atayım ya.
<laughs> Çok güzel.
Kamp devam ediyor. Yeterli. Sonra yavaş yavaş yanacak. Tabiat her şeyi sunuyor insana. Yeter ki kullanmasını bil. Ateşimizi yakalım. Ya e, mangal kömürü aldığımız yerde kömürün içinden çıra çıkmadı. Biraz zorlanacağız ateş yakmaya da. Yapacak bir şey yok. Ateş bizim işimiz. Güveç yapacağız bugün. Geçen taşın üstünde pişirmiştim. Ateş harlanmaya başladığı zaman zaten şimdi güveci hazırlayacağız. Ateşi yakar yakmaz. Getirip ateşin yanına koyacağız bir taraftan.
Çıramız olmadığı için alkol kullanacağız. Alkol dediğin şey kolonya. Kolonyanın yanıcı bir özelliği vardır. Benzin gibi parlar. Bu arada bizim ateşi bir şekilde harlamamız lazım ki sönmesin.
Bu şekil.
Evet.
Yağmur yağmadan tutuşsa çok iyi olur.
Yağmur ateş yakmaya engel değildir. Çünkü burası korunaklı biraz daha. Hemen üstüne yağmaz. Ama çok açık havadaysan zor olur tabii ki. Büyük ateşler küçük ağaçlarla tutuşturulur. Çıra, kıymık. Yani küçücük bir kıvılcım koca bir ormanı yakıyor. O yüzden çok dikkat isteyen işler.
Sadece yazın mı kışın da oluyor mu?
Kışın kolay kolay yanmaz. Çünkü bütün ağaçlar ıslaktır. Ama tedbirli olmakta fayda vardır. Mesela defne türü ağaçlar yaz kış fark etmez, çıra gibi tutuşur gider. Ve onlar da bütün ormanı yakar. İstediği kadar kuru olur. Çünkü ateş müthiş bir harlanma yapar orada.
Kampın kanalın adı buradan geliyor. Eline sağlık.
Evet, ateşimiz yandı. Güzel oldu. Artık sönmez.
Eline sağlık abi.
Sen de sağ ol. Şu kıymıkları toplayıp ateşin içine atalım ya, ufak yonkaları. Ateş harlandıktan sonra e, direkt güveci içine koyacağız. O yüzden ben yavaşça malzemeyi doğramaya başlayayım Kemal. Olmasa.
Meyvenin, sebzenin, işte pikniğe gelen insanlar için söylüyorum, kampçılara. Zaten çok kampçı bilir bunu. Biz mesela meyvenin, sebzenin kabuğunu, içini, çekirdeğini, çürümüşünü çöpe atmayız. Tabiata karıştırırız. Suya, toprağa hiçbir zararı yoktur, faydası çoktur. Gübre olur, yeniden yetişir, filizlenir. Tabidir çünkü. Doğayı kirletmez, zarar vermez. Güveçlerde genelde iri doğrarım, iri kıyım yaparım. Çok böyle inceltmem. Çünkü eriyor zaten sebze güveçte. O yüzden öyle çok ince ince kıyım tencere yemeği yapmıyoruz.
Çok kaygan. İstanbul'da gerçekten harika bir yer gidilmesi için. Evet. Canavar da burada.
Bir de şöyle bir usul vardır. Önce kuyruk yağıyla biraz güveci,
Evet evet sürerseniz daha güzel olur tabii.
yani şu.
Oh mis ha Kemal. Bunu en büyük restoranda bile bulamazsın yani.
Merak ediyorum.
Kekik çok az atılır ete. Rahiyasını versin kafi. Aynen. Kat kat yapıyoruz biz güveci.
Kemal burası çok
Etimizi en alta kuyruk yağımızı koyduk. Üstüne bir sıra et dizdik. Şimdi biraz domates, acı. Patlıcanın iri olduğuna bakmayın. Piştiği zaman o lokmadan küçücük minnacık kalmış olacak. Et gibi olur zaten. Kabuk soyar kimisi. Ben soymam patlıcanı. Yıkarım sadece. Sonra kuyruk yağını en üstte tekrar kuyruk yağı koyacağım.
Şurada biraz bırakalım buraya.
Yukarıdan eriyerek lezzetini versin diye. Ama bir iki dilim ince kıyım üstüne koysak olur mu? Olur. En üstten.
Olur, neden olmasın.
Yağmur mu yağıyor?
Evet.
Daha iyi.
Evet. Evet.
Şu hayırlısıyla közün ortasında bunu indirdik mi var ya, ondan sonra bizden misi yok. Ciddiyim.
Şöyle patatesi üstüne kapak yapacağız. Yemeğin buharında patates böyle hellim gibi olacak. Allah'ın izniyle.
Ya az bir şey sizce su koyalım mı bu tuzlu suyla birlikte? Biraz sanki tuzumuz az oldu gibi. Siz daha iyi bilirsiniz de. Böyle biraz bir yarım bardak su.
Ben daha iyi bilmem. Her akıla hürmet ederim ama akıl olacak. Hemen oradan hallet.
Eyvallah.
Bağlayalım. Göm. Tamamdır.
Ne yapıyorsun Bilal abi?
Çamurlu toprak, toprak kendi başına bir temizleyicidir. Şimdi sabunumuz olmadığı için ellerimizi güzelce çamurla böyle yağı gidecek şekilde ovuyoruz, ovuyoruz. Sonra yıkıyoruz. Çamur, yağ, kiri, pası alıyoruz.
Ama geniş tabağımız var mı yoksa?
Var mı abi?
Var.
Bayağı temizlendi mi?
Tabii ki.
Aa, güzel.
Bak. Oo, yanmış. Pişmiş.
Daha fazlası mı? Bilal abi bir test yapalım. Kalite testi. Bilal abi siz. Siz bir buyurun. Aa, kendi de.
Hmm. Mükemmel.
Bir dakika.
Süper.
Güveci alabiliriz.
Ama çok iyi de bir şey.
Kaldırınca bunları hemen koyuyoruz üstüne, tamam mı?
Tamam, onları koyuyorum. Bir bakayım dibinde suyu var mı?
Evet, o domatesleri falan da al oradan. Peki bunu buraya atabiliriz. Güvecimiz hazır. Bunun hazır.
Of of.
Şimdi şöyle bir saniye.
Nasıl Kemal?
Çok güzel kokuyor. Şu kokuyu kuyruk yağı mı veriyor ya? Çok güzel bir koku.
Sarımsak ve kuyruk yağı.
Evet. Salatamız, güvecimiz ve ustamız.
Eyvallah, sağ olasın. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir güveç yaptık.
Ellerinize sağlık Bilal abi.
İnşallah.
Süper oldu.
Sağ ol, teşekkür ederim. Senin de katkın oldu.
Eyvallah. Tabii en fazla Bilal abinin oldu.
Eyvallah, sağ ol.
Biz de ona yardımcı olmaya çalıştık.
Evet.
Şimdi ekmeğimizi alalım. Evet arkadaşlar, buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah.
Yok böyle bir şey.
Mükemmel ötesi.
Urfalı, Karslı biz birleşince.
Ellerimize sağlık arkadaşlar. Salatayı kaşıkla yiyebiliriz arkadaşlar. Bence. Kaşığımız var yani.
Kahvemizi yapalım Kemal. Değirmenimizde şöyle iyi bir kahve. Gider ha? El değirmeni bu. Eski insanlar bilir. Buraya dolduruyorsun. Haznesi burada, buraya boşalacak.
Yavaş yavaş alta geçiyor.
Evet, şu an öğütüyoruz kahveyi. Evet. Bakalım. Nasıl kokuyor?
Çok güzel ya.
Evet, kahvemiz tamamdır.
Görüntüsünü alalım. Evet.
Közde kahve. Biraz da fazla olabilir. Or sandalyeyi buraya getirip de mi otursak közün başında, hani gece oldu ya.
Olur abi, güzel olur.
Sandalyeyi getirebilir misin Mehmetciğim, sana zahmet?
Sonunda köpürüyor.
Közde kahve biraz ağır pişer. Keyifle pişer. Keyifle de içilir. Evet, taşmadan alalım. Fincanlar büyük olduğu için normal kahve fincanı gibi dolduruyorum. Keyfi çıka çıka içilsin diye.
Çok güzel koktu.
Evet. Mehmet, buyur kahveni dostum.
Baksana, bir şey gözükmüyor. Flash yetmiyor. <laughs>
Göründüğü kadar onda sıkıntı yok.
Şunu acaba nereye koyabiliriz?
Elim.
Aynen aynen, elimde taşırım.
Hayır. Gerek yok.
Şuraya falan da koyabiliriz belki.
Kahve güzel mi? Nasıl?
Çok iyi. Tam kıvamında. Tabii gün batımı eşliğinde şelale sesi bir yandan.
Gün battı artık, gece oldu.
Saat dokuza çeyrek var.
Hafif aydınlık var sanki.
Gece kampı da farklı. Güzel olacak.
Burada hayvan falan var mıydı abi?
Var tabii. Mesela domuz izleri var. Dere kenarında gördüm bir sürü domuz izi var. Domuz ayağı.
Ayı var mıdır abi?
Ayı olabilir de olmayabilir de. Bu coğrafyada pek ayı nadir ama Bolu Dağları'nda kesinlikle var. Adapazarı arkasında, Dokurcun Yaylası'nda falan ayı denk gelir. Burada çakal olur. Kurt olur.
Küçük kurt değil mi?
Kurdun küçüğü büyüğü olmaz.
Ya bak kocaman kurtlar var ya.
Mis gibi hava. Temiz.
Bol bol oksijen.
Aynen.